Merhabalar arkadaşlar, ben KANA KANA OYUNDAN Samet. Bugün sizlere Papers, Please nasıl bedava indirebileceğinizi göstereceğim. Papers, Please ve Stranded Deep'i nasıl bedava indirebileceğinizi göstereceğim daha doğrusu. Şimdi ben bu ikisini torrentten indirdim. Bunu da torrentten indirdim. Ben şimdi bu ikisini bir siteye, dosya TC'ye aktaracağım ve onunla indireceksiniz. Sadece indirip açacaksınız buradan. Papers, Please deyip buradan Papers, Please Exe'ye gireceksiniz. Neyse. Bu arada biliyorsunuz ben Papers, Please'in videosunu çekerken oyun bitti. Fakat yeni bir oyun buldum. Infestation The Nevzi. Eğer bilgisayarım kasmazsa bunu oynayacağım. Daha yüklemedim ama yüklemeye fırsat bulunca yükleyeceğim. Kullandığım programlar bunlar. Bandicam, Camtasia ile şey yapıyorum. Hani diğerlerini bilmediğim için şu anlık bunu kullanıyorum. Bunu daha kullanmaya başlamadım ama kullanacağım bunu da yavaş yavaş. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve Technic Launcher mesela, bu da hiç şey gerektirmiyor. Nasıl desem, hiç üyelik gerektirmeden açıyor. Bunu da koyacağım oraya. Onu da indirebilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu kısa bir video oldu. Ama yararlı bir video oldu. Neyse, linkler açıklama kısmında. Herhangi bir virüs yoktur. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.